altı yüz elli altıncı Gece. Garip bundan evvel de böyle hilelere başvurduğunu bildiği kardeşinin ordusunu daima tarassut altında bulundurduğu için askerlerinin hücuma kalkmaları ile birlikte kendi askerlerini de hücuma kaldırmış ve kıran kırana bir muharebe başlamış. Ancak Acayip'in askeri bilhassa Garip, Melik Gaffar, Sa'dan ve Sehim'in hücumlarından adam akıllı yıldıkları için gece karanlığından bir istifade firar etmişler. Garip ve arkadaşları ile ordusu sabah kalkıp ortalıkta düşman ordusunu göremeyince hemen atılanmışlar ve düşmanı takibe başlamışlar. Yakaladıklarını kılınçtan geçirmişler, aman dileyenleri esir etmişler. Böylece Küfe şehrine girmişler. Garip her şehirde yaptığı gibi tellallarla dini İslam'a girecekleri affedeceğini ilan ettirmiş. Bütün Küfe halkı hemen kelime-i tevhid getirerek dini İslam'ı kabul ve İslam ile müşerref olmuşlar. Garip bundan sonra hemen Emir Merdas hakkında malumat almış ve onun Kırmızı Dağ arkasındaki kalede olduğunu öğrenmiş. Hemen Sehim'i yanına çağırarak ona, "Var hemen babamın yanına git, ondan haber al" demiş. Sehim derhal silahlarını kuşanmış, atını atlamış ve Kırmızı Dağ arkasındaki kaleye gitmiş. Fakat oraya vardığı zaman hiç kimseyi bulamadığı gibi nereye gittiklerini soracak bir adam dahi bulamamış. Tam gideceği sırada gayet miskin ve ihtiyar bir adam görmüş. Ona sormuş. O da cevaben, "Efendim Merdas, Emir Garib'in Küfe'ye girdiğini haber alınca aile ile birlikte hemen kaleden çıkıp sahraya daldı. Fakat ne tarafa gittiğini bilemedim" demiş. Günlerden bir gün Garip Sehim'i de yanına almış ve yüz süvari ile birlikte avlanmaya çıkmış. Bir iki gün avlandıktan sonra bir akşam üzeri gayet nefis ve yemyeşil bir dere içine gelmişler. Orasını çok beğendikleri için o gece orada kalmaya karar vermişler. Getirdikleri ev etlerini kebap yapıp yemişler. Sonra da yatmışlar.
Ertesi sabah kalktıkları vakit uzaktan bir vaveyladır kopmuş. Garip bunun ne olduğunu anlamak için oraya Sehim'i göndermiş. Sehim gürültünün geldiği yere vardığı zaman Arap emirlerinden Cemerkan adında birinin Merdas kabilesinin üzerine hücum ederek bütün malını ve eşyaları ile ailelerinin hepsini alıp götürdüğünü öğrenmiş. altı yüz elli yedinci Gece. Sehim babasıyla kardeşinin Cemerkan tarafından yakalanıp babasının katledildiğini öğrenince deliye dönmüş. Hemen Garip'in yanına varmış ve vaziyeti olduğu gibi nakletmiş. Cemerkan, Arap haydutları içinde gayet azılı ve cengaver bir adam olduğu için Garip üzerine büyük sayıda askerle gitmeyi daha muvafık bulmuş. Hemen askerlerinin bir kısmını almış ve Cemerkan'ı takibe başlamış. Onu buldukları zaman her iki taraf askerlerini harp nizamına sokmuşlar. Fakat Garip buna meydan vermemek için hemen ortaya atılmış ve "Ey Cemerkan, bu askerlerin hiçbir günahı yoktur. Ben yalnız seninle kozumu paylaşmaya geldim. Meydana çık. Eğer beni yenersen elimdeki bütün kuvvet ve kudret senin olur. Şayet ben yenersem aynı şekilde bütün kuvvet ve kudretin ile aşiretini de alırım" demiş. Sonra birbirlerine kılınç, gürz ve topuz ile hücum etmişler. Bir saat kadar mücadele ve mübareze ettikten sonra Garip hemen yıldırım kılıcını çıkarmış ve öyle bir hamle yapmış ki Cemerkan bu hamlenin karşısında atı ile birlikte yere yıkılmış. Garip hemen atından inmiş ve onun ellerini ve ayaklarını sağlamca bağlamış. Emirlerinin esir düştüğünü gören aşireti hemen dağılıp kaçmışlar. Sonra Garip Cemerkan'ı huzuruna getirtmiş ve Cemerkan'a İslam'ın şartlarını öğretmiş. Kelime-i tevhidi belli etmiş ve böylece Cemerkan'ı da İslam ile müşerref etmiş. Cemerkan bundan sonra Garip'ten müsaade alarak kavmini de İslam etmek için gitmek istemiş. Birlikte gitmişler. Kavmin yanına vardıkları zaman Garip Cemerkan'a, "Onların yanına sen kendin git ve hepsini İslam dinine davet et" deyince o da hemen kavminin yanına gitmiş ve hepsini İslam dinine davet ederek Müslüman etmiş. altı yüz elli sekizinci Gece. Aradan iki gün geçtikten sonra kardeşi acayibin nerede olduğunu anlamak için gönderdiği casuslar geriye gelmişler. Garibe kardeşinin Yemen Meliki'nin yanına sığındığını haber vermişler. Garip hemen askerlerinin hazır olmalarını ve üç gün sonra Yemen ülkesine sefer olduğunu ilan etmiş. Sefer tedarikine başlanmış.
Aşiretinin geri kalan kısmını getirmek için Küfe'den ayrılmış olan Cemerkan, Garib'in bu emri verdiğinin ikinci günü Küfe'ye gelmiş. Garip hemen kendisini huzuruna çağırarak, "Ey Cemerkan, kardeşim Acayip, duydum ki Yemen Melikine iltica etmiş. Sen yirmi bin süvari al ve kardeşimin yakalanması için Yemen ülkesine git." Cemerkan emri aldıktan sonra hemen süvarilerin başına geçmiş ve ertesi sabah erkenden şehirden çıkıp Yemen taraflarına at koşturmuş. Garip, Cemerkan'ın getirdiği aşireti içinde Emir Merdas'ın maiyetini ve bu arada Mehdiye'yi de bulmuş. Onu hemen ayırtmış ve harem dairesine göndermiş. Derhal nikahlarını yapmış, sonra da gerdeğe girmişler. Garip iki gün sonra amcası Emir Gaffar'ı huzuruna çağırarak, "Sen burada saltanat kaymakamı olarak kal. Ben gelinceye kadar memleket sana emanettir" demiş ve gayet büyük bir ordu ile Yemen taraflarına sefere çıkmış. Bunlar Yemen Meliki'nin üzerine giderlerken kendisine iltica etmiş olan ve amcasının kızı ile evli olduğu Acayip ile akraba olan Yemen Meliki Umman şehrinde Acayip'in hikayesini dinlemiş, sonra da kendisine anlatılan putperestlik aleyhindeki yeni dinin her tarafa yayıldığı hakikatine kızmış ve vezirlerinden Civan Mert adındaki birini yanına çağırmış ona. "Sen hemen elli bin asker ile Doğu Küfe üzerine yürü ve mabudumuz olan güneşe hakaret eden ve yeni dine gireni yakalayıp bana getir" demiş. Vezir Civan Mert de hemen elli bin asker ile derhal yola çıkmış. altı yüz altmışıncı Gece. Cemerkan esirleri aldıktan sonra bir miktar muhafız ile Garip'e göndermiş, yazdığı bir mektup ile de küffar askerinin imha edildiğini, geriye kalanlarının esir edilerek kendisine gönderildiğini ve Yemen ülkesine doğru sefere devam ettiğini bildirmiş. Muharebe meydanından firar edenlerin bir kısmı doğru Umman'a varmışlar ve hadiseyi meliklerine bildirmişler. Melik bunu haber alınca sövüp saymaya başlamış. Hatta bunlardan bir kısmını idam ettirmiş. Geri kalanları da firar etmekten başka çare bulamamışlar. Bunun üzerine Melik oğlu Korcan'ı huzuruna çağırmış, ona derhal yüz bin asker ile yola çık ve Garip ile askerlerini her nerede bulursan onları imha ve kumandanları ile Garip'i buraya bana esir getir demiş.
Korcan babasının emrine uyarak derhal yüz bin piyade almış ve yola revan olmuş. on iki gün yol aldıktan sonra o gün öğleden evvel uzaktan büyük bir toz bulutunun yükseldiğini öğrenen Korcan hemen ileriye adamlarını çıkararak bunun ne olduğunu anlamak istemiş. Giden haberciler geriye geldikleri zaman kendisine, "Efendim, bu gelenler İslam askeridir ve takriben yirmi bin kadardır. Fakat hepsi de süvaridir" cevabını verince Korcan buna memnun olmuş ve etrafındaki kumandanlarına, "Bunların hepsini bir anda yok ederiz" demiş. Fakat iki ordunun karşı karşıya gelmeleri ancak akşam üzeri mümkün olmuş. Gece yaklaştığı için her iki ordu harp nizamı alarak ertesi sabahı beklemeye başlamışlar. Korcan kurdurduğu çadırında kumandanlarını kabul etmiş ve kendilerine, "Siz bu gece silahlarınızı çıkarmayın. Gecenin yarısından sonra hemen silahlanıp asker ile düşman üzerine bir gece hücumu yapıp düşmanı perişan ediniz" demiş. Demiş ama Cemerkan öyle bir adammış ki daha askerini çadırlarına yerleştirmeden düşman ordusu içine casuslarını sokmuş ve Korcan'ın bu planını haber almış. Ona göre de tertibatını almış. Aldığı tertibatta şu imiş. Ordusunda ne kadar deve ve sığır varsa hepsinin boynuna çan ve ziller taktırmış, askerinin önüne katmış, düşman askeri yemeğini yediği bir sırada onların üzerine hücum etmiş. altı yüz altmış birinci Gece. Cemerkan hayvanları çanları ve zilleri ile düşman askerinin içine soktuktan sonra kendi süvarilerini bir kenara çekmiş. Düşman askeri gecenin karanlığında develeri ve sığırları asker zannederek birbirini kırmaya başlamışlar. O kadar birbirlerini kırmışlar ki Korcan'ın ordusunun yarıdan fazlası ölmüş veya yaralanmış. Cemerkan'ın askerlerinden hiçbir tanesinin burnu bile kanamamış. Zira harbe girmemişler. O gece öyle geçmiş. Ertesi sabah işin farkına varan kumandanlar, "Ey Korcan, bizim onlara oynamak için hazırladığımız oyunu onlar bize yaptılar. Fakat askerimizi toplar, onları yine de haklarız" demişler. Askerlerini toplamaya başlamışlar. Tam bu sırada uzaktan büyük bir toz bulutu görünmüş. Onun ne olduğunu anlamaya meydan kalmadan yirmi bin kişilik Sadan'ın İslam ordusu ovaya girivermiş. Cemerkan bunun Sadan ordusu olduğunu anladığı anda derhal düşman üzerine hücum etmiş. Sadan da hemen harbe iştirak etmiş. Korcan hemen harp meydanına çıkmış ve "Ey korkak düşmanlarım, ben öyle bir dilaverim ki benden korkmayan kefenini koltuğunun altına alsın.
Ve öylece meydana çıksın. Zira harp ilmini benden daha iyi bilebilen herhangi bir insan olduğunu bugüne kadar ne duydum ve ne de gördüm demiş. Cemerkan derhal ortaya atılmış ve birbirleri arasında şiddetli bir mübarezele başlamış. Bu mübareze akşama yakın devam etmiş. Cemerkan bir aralık Korcan'a öyle bir hamle yapmış ki bunu düşmanları da beğenmiş. Korcan bu hamleye dayanamayıp yere yıkılmış. Hemen Cemerkan'ın adamları yetişip onu esir almışlar. Kumandanlarının esir edildiğini gören Korcan ordusu İslam askerinin üzerine hücum etmişler. Fakat kısa bir muharebeden sonra mağlup ve perişan kaçmaktan başka ellerinden bir şey gelmemiş. Cemerkan ve Sada'nın kuvvetlileri düşmanı kovalamışlar. Ordunun yarıdan fazlasını kılıçtan geçirmişler. Bir kısmı firar ve bir kısmı da esir olmuşlar. Cemerkan Korcan'ı çadırında kabul etmiş, onu İslam dinine davet etmiş fakat o kafirlikte kalmak istediği için kafasını kesmişler ve Garip'e zafer müjdesi olarak göndermişler.